Çocuğu.
Alacağı don yok. Pezevengin oğlu.
Orospu çocukları ya. Gerizekalılar.
Hızlı ol. Bomba. Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Tam kafadan.
Dolduruyorum. İleriyi tarıyorum. Dinlen.
Son 30 saniye.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Annenin eğimi daha güzeldir.
Spike'ı kaptım.
Konuşma lan.
Site'da pusuyor. Site'da pusuyor. Site içi pusuyor.
Son 10 saniye.
<laughs>
Nasıl ölüyorsun lan? Reis neden ölüyor?
Ya oğlum.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Spike'ı sana vereceğim Jet.
Oğlum siz oynamayın lan bu oyunu vallahi.
Annenin amına sokarsın. Al. Aha Reis aldı. Reis aldı. <laughs> Reis'in annesinin amına sokmamız daha çok istiyormuş.
Reis.
He söyle. Oğlum oynamayı bilmiyorsun al bari pezevenk.
Allah ne
Gel kuçu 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 diyelim. Sen de gel yanımıza alalım.
Bir sike yaradığın yok zaten.
Çanta yolda. Çanta yolda. B'de düşman görüldü.
Oğlum.
Kör eder. Işığa gömül. Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Jet sen böyle al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yarramı da al diyecektim ama alamadım işte.
Jet mal mısın oğlum? Ne ölüyorsun?
Niye baktın mı? <laughs>
Son sayı.
Mal oldu gerizekalı. Kendi kendine. Orospu çocuğu.
Oğlum mutelesene şunu lan.
Çocuğu. Karı.
Orospu çocuğu sanki kimden kim olduğum belli oluyor. Amına kodumun çocuğu ya.
Dikkat.
Ne alaka ya, ben normal hayatımda böyle mi konuşuyorum gerizekalı?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Çok oku.
Ah! Bomba!
Temizliyorum. Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum.
Jeti indirdim.
Korusana kanka.
Spike yerinde.
Av başladı.
Yapacak başka bir şey kalmadı ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüm yok ki.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
İbnenin oğlu ultim var.
Avcı derler.
Ya sakat oğlu sakat ya.
Orospu çocuğu. Orospu.
Ya senin var ya ananı.